Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Flying Pilot oyunu oynayacağız arkadaşlar. Başlayalım. Arkadaşlar oyun güzel bir oyun. Tavsiye ederim size, Play Store'dan ücretsiz bir şekilde izleyebilirsiniz. Cihazı böyle tut diyor. Bas dedi. Böyle sallandır diyor. Arkadaşlar ben bunu oynadım. Daha başlamadan önce. Ama yine aynı tekrarını oynuyorum şu an. Evet, çok yükseldim diyor, biraz in diyor. Sağ sol böyle yapabiliyormuşuz. Arkadaşlar Flying Pilot yazınca arkadaşlar çıkıyor Play Store'da. Ücretsiz bir oyun, indirmenizi tavsiye ederim. Güzel, iyi iş çıkardın diyor. Checkpoint'e doğru git diyor. Gidiyorum. Oğlum ya çok yavaş bu uçak. Arkadaşlar bu arada neden çok geç video attım derseniz ders harca bitti. Onun için biraz geç video attım. Size söylemiştim arkadaşlar bir videoda. Eğer dersler geç biterse anlarsınız ki bir video atacağız. Bugünlük sadece bir video gelecek. Unutmayın. Ya da ikinci video atabilirim arkadaşlar. Saat 5 mine atabilirim. Zaten ben size beğeneceğiniz bir oyunlar bakıyorum. Bunda zaten yorumlarını çok beğenen kişiler var. Ben de bunu indireyim dedim. Biliyorsunuz arkadaşlar ben bu oyun bir oyun kanalı. Burada bir sürü oyunlar göstereceğim ben size, tanıtacağım, oynayacağız. Şimdi Rescue diyor. Ne bu? Adamı kurtar diyor. Bunlar ne? Uçak yeni 40.000 lira. 14.000. 128.000 lira. Uf çok güzel. Yeşil yeşil. Tamam. Biz de aynı bunu oynayacağız. Arkadaşlar ben bunu silmeyeceğim. Böyle oynayabiliriz. Şey olarak. Evet. Yine. Havalansana. Havalanmıyor. Havalandı. Havalan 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 havalan. O ne biçim güneş lan? <laughs> Güneşi görüyorsunuz mu? Kare güneş yapmışlar. Minecraft oynuyoruz. Evet şurada ışık var lan. Neydi onun adı ya? Fener'di ama atlamıyor. Evet checkpoint'e kadar gidiyoruz.
Park deyince şu şeyleri kapatıyor. Tekerlekleri. Şuradan şunun 2 olsun. Arkadaşlar bu da hız şeyi. Rüzgar çok pis şişiriyor. Evet. Ben böyle yaptık. Checkpoint aldım. Yıldız nasıl alacağım? Ah. Tamam aldım. Yıldızı aldım ve evet. Sarı bölgeye gelince bitiyor diyor. Evet. Sarı bölgeye şöyle yukarıdan iniyor. Evet, adamı kurtarmadım ki, adam öyle duruyor. Ne kadar saçma. Bir şeyler geldi. İkinci level güçlendin diyor. 5000 lira altında bir tane bilet geldi. Bakalım nelermiş. Evet arkadaşlar, bu arada like atmayı unutmayın. 65 aboneyiz arkadaşlar. 100 yaparsak güzel olur. Evet. Air Race. Air Race yapalım. Ha, galiba şey ne bu? Bakıyoruz. Bir dakika. Şurada takmam gerek. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yarış yapıyormuşuz. Oğlum ben gidemiyorum. Çok saçma, gidemiyorum. Allah Allah, dur dur. Pistten çıkıyordu az daha ya. Oğlum havalansana ya. Adam çoktan havalandı, bize havalandık. Arkadaşlar çok pis kasıyor ya. Hı, kas. Hı. Evet hadi bakalım. Şu an ikinciyiz. Şöyle. Açalım. Şuradan braketi açalım. Evet, şu an kaçıncıyız? Göremiyorum. İkinciyiz hala. Yıldızı aldık. Aha. Aha geçtim. Birinciyim. Hadi. Geçtim onu da. Yes be. Yes be. Mükemmel oynadık. Arkadaşlar 10 dakika 10'da kapatacağım videoyu. Ve buna gir diyor. Tamam girdim. Aket dedim. Uç dedim yani. Evet hangisini? Şu güzel. 14 bin lira istiyorum. Ha dur. Parayla almamız. Hayır hayır kardeşim, hayır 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 hayır. Parayla almamızı istiyor. Ben şunu alacağım. O zaman. Şu 14.000 lira verdim. Kırmızı bir itfaiye aracı.
Firefighter. Evet arkadaşlar, yangın var. Yangını söndüreceğiz galiba. Hadi kalksana. Lan çarpacağım. Kalk kalk kalk. Oh be, kalktı. Tamam yeter, çok çok kalktın, çok kalktın. Ha. Ha, bu böyle bir uçuştan gidelim. Çok saçma, orada yangın ne işi var? Gidin itfaiye gelsin yani arabayla. Niye biz gidiyoruz ki? Su diyor. Suyu buradan boşaltabilirsin diyor. Boşalttım. Şunu alttan su doldurun. Oğlum çok yavaş gidiyoruz ya. İkiye basayım da daha hızlı gidelim. Evet. Oha. Baba oradan ben ne? Suya çarparım ben. Dur dur, çarpmam çarpmam, bak bak. Ben usta pilotçuyum oğlum. Oy. Önünde yeşil var. Yeşil bir şey var. Ha, tamam. Şimdi bayağı yukarı çıkmam gerek. Evet, en yukarı çıktım, daha da çıkmıyor. Bakın şurada zaten gösteriyor. Turuncuya doldurduk. Evet. Birazdan basacağız suya. Ben basmayacağım daha doğrusu. O şey basacak. Hadi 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 hadi. Ve şuradan şimdi alt pozisyon. Dibe doğru geldim. Drop. Ne oldu? Hallettik. Ben diyorum yanlış yere mi fırlattım suyu? Evet oldu. Yeni bir görev daha geldi. Oyun çok iyi arkadaşlar. Yeni bir görev bitirdiğiniz zaman yeni yeni görevler geliyor. Ben bayıldım yani. Pilot diyor efendim. Airport ne ya? Oğlum keşke İngilizcem olsa. Anlamıyorum ki. Sen usta mı? Ne diyor? Keşke Türkçe versiyonu yok arkadaşlar. Bu İngilizce oyunu Türkçe dil seçimi yapsa da güzel olur ya. Yani oyun her şey güzel, tek dil seçimi olsa daha güzel olacak. Bıraktım. Ama sürülüyorum ben yerde. Ya, iniş yapıyoruz güzel. Bence yetişmedi. Ha, yetişecek yetişecek. Biraz daha havalan havalan havalan. Yetişti. Bak şimdi yaptık. Hayır hayır.
Bırak dedim. Yumuşak iniş dedik. Ve durduk. Oh be, durduk. Tamam. Hallettik. Şimdi sırada nasıl yapalım? Çark çevir diyor. Çevirelim. Durdurdum. 40 geldi. He, %40 indirim. Yok. Daha iyi. Nasıl çıkıyoruz buradan? Tamam. Başka bir şey yok mu? Şunu oynayalım. 25.000 dolar veriyormuş. Oha. 62.500 lira. O zaman 65.000 liraya bu varmış. Yok, istemiyorum kardeşim ya. Arkadaşlar şu an paramız yetmiyor. Onun için bir şey alamıyorum. Bir tane bir şey alayım güzel. Yeniden dinle alacağım bak. Keşke şunu alsak ya. Kilitliymiş bu. Başka bir yerde oynayınca veriyormuş sana. Görevi tamamlayınca veriyormuş ama o da çok ilerlerde. Bence bu oyun serisi gelsin ya. Arkadaşlar yorumlarda belirtin bu oyunun serisi gelsin mi gelmesin mi? Ona göre oyunun serisi gelecek. Oh, kalktım. Tamam. Şöyle iki aldım. Brakesi açtım. Tamam. Niye iki alıyorsunuz dersiniz arkadaşlar. Hızlı gitmem için arkadaşlar. Bir yapınca çok yavaş gidiyor. İki yapınca rüzgar falan oluyor. Çok sert hızlı gidiyor. Evet. Çok atlamış oldum, gel gel. Buradan uçuyorum ben. <laughs> Ay ay, yukarıdan almam gerek. Yıldızı. Ah. Tamam aldım. Aldım. Mıknatıs gibi şey yapışıyor bana. Evet. Bastım. Hayır hayır hayır, yetişmeyecek, yetişti. Yetişti. Yine iniyoruz. Aşağı bastım. Oo, çakılacağım çakılacağım.
Uç. Dur dur. Dur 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 dur. Dur. Durduk. Oh be. Çok korktum bir an yetişmeyecek diye. Neyse arkadaşlar, videomuzdan bu kadar olsun. Çok güzel bir video oldu arkadaşlar. Oyunun ismini tekrar söyleyeyim. Flight Pilot. İndirmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.